Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, 45 bin öğretmen alımına ilişkin atama takvimiyle branş bazında kontenjan dağılımına ilişkin bilgi verdi. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Bakan Özer, öğretmen ataması ön başvurularının 27 Mart 1 Nisan tarihlerinde alınacağını, atamaların ise 8 Mayıs'ta yapılacağını belirtti. Adayların sözlü sınava alınacakları sınav merkezlerinin 4 Nisan'da ilan edileceğini bildiren Özer, sözlü sınavlar 7-16 Nisan tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Sonuçlarsa 18 Nisan'da açıklanacak. Öğretmen adaylarının atama tercihlerini 2-6 Mayıs tarihleri arasında alacağız. Atama sonuçlarını ise 8 Mayıs'ta açıklayacağız. Öğretmenlerimiz 1 Eylül'den itibaren de okullarında görevlerine başlayacak. Sürecin eğitim ailemize katılacak tüm öğretmen adaylarımıza şimdiden hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı. Öğretmenlik için atamaya esas teşkil eden 103 alandan atama yapılacağını kaydeden Özer, 45 bin öğretmen alımında sınıf öğretmenliği için 7878 kontenjan, rehberlik alanına 3604, okul öncesi öğretmenliği 3269, ilköğretim matematik 2656, din kültürü ve ahlak bilgisi alanı için 2604 kontenjan ayrıldığı bilgisini paylaştı. Atama yapılacak alanlara başvuru için 50 taban puanın esas alındığını açıklayan Özer, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesini verdiği yeni 45 bin öğretmen ataması son 20 yılda bir defada yapılan ilk ve en büyük öğretmen ataması olacak. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza eğitime verdikleri büyük destekleri için şükranlarımı sunuyorum değerlendirmesinde bulundu.